Adım Emine Kumarı. Eşim ve iki çocuğumla birlikte İzmir'in Selçuk ilçesinde Melinin Çiftliği olarak üretim yapmaktayız. Üretimlerimizin büyük kısmını gıda topluluklarıyla paylaşıyoruz. Özellikle İzmir ağırlıklı gıda toplulukları. Başlıca ürünümüz mandalina. Mandalina dışında ekinezya yetiştiriciliği yapıyoruz tıbbi aromatik bitki olarak. Onun yanında zeytin ve çeşitli meyve ağaçları, ayrıca yazlık ve kışlık sebze ekimleri yapıyoruz. Bunun yanında küçükbaş hayvanlarımız var. Tavuklar, kazlar, bizim aslında kadrolu elemanlarımız <laughs> diyebilirim. Doğa dostu üretim yapıyoruz. Aslında tam anlamıyla küçük üreticiyiz diyebilirim. Arazimizin tamamı 10 dönümlük bir arazi ve çok çeşitli üretimleri bu 10 dönüm içerisinde yapmayı planlıyoruz sene bazında. Ve üretimimizin büyük kısmını topluluklara sağlıyoruz. Mutfağımızın %80'ini, %90'ını diyebilirim ki topluluklar aracılığıyla üretimimiz dışındaki ürünleri de diğer üreticilerden alıyoruz. Yani buradan büyük bir gelir elde ediyor musunuz derseniz hayır. Ama şöyle ki mutfağımın parasını kendi <laughs> kazanç çabamla çıkarıyorum, yaptığım üretimle, paylaşımla, takasla. Bunun yanında da yapmaya çalıştığımız döngüyü devam ettirebiliyoruz. Topluluğa dahil olabilmek için hem türetici hem üretici bazında belli kriterlerimiz var. Bu kriterleri yine üreticiler ve türeticiler bir araya gelerek belirliyoruz. Mesela nedir? Başta tamamen güvene dayalı bir sistem üzerinden gidiyoruz. Yani hiçbir üreticiden herhangi bir belge, sertifika veya analiz sonucu gibi bir raporlama gereği duymuyoruz. Çünkü topluluk içinde olan her üretici aslında diğer bir üreticinin de denetleyicisi. Herkes istediği çiftliğe, üretici olan herhangi bir çiftliğe gidip kontrol edebilir, çalışabilir, deneyimlemek isteyebilir. Bu hakka sahip. Tamamen güven bazlı ilerliyoruz bu konuda. Aslında agroekolojik üretim yapmayı hedeflemiyorduk. Biz zaten böyle bir üretim <laughs> yapıyormuşuz. Bunu gıda topluluklarıyla tanıştıktan sonra öğrendik. Bize ziyarete geldiler ve üretim şartlarımızın, koşullarımızın da tam da toplulukların istediği gibi olduğunu görünce bizim için de üretim yapmak ister misiniz konusunda da anlaştık ve biz topluluklara üretim yapmaya başladık birdenbire ve çiftçi olduk. <laughs> Tabii gıda topluluğu bizim için sadece maddi bir kazanç değil, sadece takas için de bir kapı değil, ayrıca sosyal bir ortam. Yani bir arada bulunabildiğimiz, her konuda birbirimizi destekleyebildiğimiz, sıkıntımızda, üzüntümüzde, sevincimizi paylaşabildiğimiz bir ağ oldu bizim için. Hem üreticilerle hem de tüketicilerle. Topluluğumuz tamamen gönüllü İletişimiyle ilerliyor. Hem türeticiler hem üreticiler burada gönüllü olarak çalışabiliyor. Nasıl oluyor? Bu dağıtımlarda yardımlaşma oluyor ya da bölgemizde yetiştiremediğimiz çoğu üründe mesela dışarıdan kargo ile istiyoruz. İşte muz, avokado veya bakliyat çeşitlerini. Türeticilerimiz bunu gönüllü olarak üstlenebiliyor. Kargoyu alma, dağıtıma getirme, dağıtımda paylaşma işlerini. Biz de üreticiler olarak dağıtım aşamasında her üretici kendi ürününü siparişine göre paylaştırıp diğer üretici arkadaşlarının da dağıtımına destek oluyoruz. Zaman zaman topluluk destekli tarım konusunda da üretici arkadaşlarımızla isteyen olursa ve talep olursa ürün bazında topluluk destekli tarım yapıyoruz. Bu bazen ön ödemeli olabiliyor, bazen alım garantili olabiliyor. Üreticinin yapabileceği üretim miktarını baz alınarak ne kadar türetici arasında paylaştırılabileceğini önceden belirleyip ona göre üretim yapması teşvik ediliyor. Eğer ki bu üretimi yapmak için bir ön ödemeye de ihtiyaç varsa önden para toplanabiliyor. Ortak bir noktada bir fiyat belirlenerek buna da yol açabiliyoruz. Şöyle bir nokta var değinmek istedim. Sadece üretim, ben üretiyorum, türeticiler alıyor gibi değil. Aslında ben de onlardan alıyorum. Mesela bizde geri dönüşüm çok fazladır. Kavanozlar, cam şişeler, her türlü dönüşüme girebilecek maddeyi biz üreticilere getiriyorlar ve biz bunları değerlendiriyoruz. Bu da bize çok büyük bir katkı sağlıyor. Ekstrem durumlar olabiliyor tabii. Yakın zamanda mesela üreticilerimizden birinde bir hırsızlık yaşandı. Çiftlikte jeneratörüne kadar her şey çalındı. Ve İzmir'deki bütün topluluklar aslında bir araya gelip herkes yapabildiği kadar bir miktar yardımcı olarak bir ihtiyaçlarını, jeneratör ihtiyaçlarını karşılayacak kadar bir maddi destek yardımında bulunabildik. Tabii her şey her zaman güllük gülistanlık gitmiyor. Bazen bir yerde tıkanıyoruz topluluk olarak. Mesela bir anda bütün yardımlar gönüllülük bazında kesilebiliyor ve herkes elini taşın altına sokmak istemeyebiliyor. Ama onu da şöyle hallediyoruz. O anda rahatsız olan arkadaşımız bundan ya da çok uzun süre bunu devam ettirip de artık ettiremeyeceğini anladığında ya da biz anladığımızda hemen destek istiyoruz. Yani bir grubumuz var ve grup içerisinde yardıma ihtiyacımız var, gönüllü desteği istiyoruz dediğimizde yine bir resetleyip kendimizi başa dönüyoruz. Ama bir şekilde bir yerden bir ucundan toparlayabiliyoruz her zaman. Gıda topluluğu her yerde olabilir bence. Yani bir sitedeki atıyorum 250 dairenin 10 dairesi de bir araya gelip bir topluluk kurabilir.
Üreticilere ulaşabilir bir şekilde. Burada önemli olan bağlantıyı sağlayabilmek ve ortak noktada buluşabilmek. Ben 5 senedir topluluklar içerisindeyim. Topluluklarda üretici ve türeticiyim. Ama onun dışında hem sosyal anlamda hem yardımlaşma anlamında hem de üreticiyi destekleme, türeticiyle bir olma anlamında çok güzel bir bağımız var İzmir'deki gıda toplulukları olarak. Her topluluk kendi ilkelerini kendi belirleyebilir, kendi şartlarına göre oluşturulabilir. Yani topluluk olmak için illaki aynı periyotlarda tek bir noktada buluşmak gibi bir zorunluluk yok. Üreticiyi destekleyip kargoya teşvik edebilirsiniz. Her hafta bir üretici bu sorumluluğu alıp türeticilerle buluşabilir. Yani bunun bütün şartlarını belirlemek üretici ve türeticilerde. Her topluluk kendi içerisinde oluşturduğu kurallarla belirliyor ve kurallar aslında genel olarak aynıdır. Nedir? Atalık tohum, geleneksel tohum kullanıp mümkünse tohumdan fideye ürününü kendisini yetiştirmesi. Hayvansal ve bitkisel bazlı gübreleme dışında mümkün olduğunca dışarıdan yardım almadan toprağı zenginleştirmesi. Üretim aşamasında zaten hepimizin çok çok artık bildiği, duyduğu, çocuğa bile sorsanız biliyor. Pestisit kullanılmaması. Tamamen doğayla uyumlu yapmak. Yani aslında asıl temel amaç bu. Bu Covid-19 süreci boyunca 2 sene mi oldu, 2,5 sene mi? Hiçbir kopukluk yaşamadan en zor şartlarda bile bir araya gelebildik. Dağıtımlarımızı kafelerin kapalı olduğu süre boyunca Esin'in evinden yaptık. Orijin biraz daha farklı bir işleyişi olduğu için, bir iş yeri içerisinde olduğu için, iş yeri açık olduğu sürece orada da dağıtımlarımızı gerçekleştirdik. Homeros gıda topluluğumuzda da aynı şekilde hemen hemen hiçbir dağıtımda kopukluk yaşamadan dağıtımlarımızı gerçekleştirdik ki her ne kadar Covid süreci boyunca her şey hayat dursa da üretim durmuyor. Hepimizin, bütün üreticiler bazında diyebilirim ki hiçbirimizin ürününde zayi olmadı bu süreçte. Hepimiz ürettiğimiz her ürünü değerlendirebilme fırsatı bulduk.